Gizli kalmış, unutulmaya yüz tutulmuş geleneklerimizi gün yüzüne çıkarmak amacıyla bu etkinliği gerçekleştiriyoruz.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu yarışmada zaten hep bütün sandıklarımız ödüllü. Bu anlamda da Kenan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Her bir altın e, sandığımız bir gram altınla zaten ödüllendirilmiş halde şu anda mevcut.
Ya gelsin ya. Üreten Eller Kadın Platformu Bayburt e, Kadın Platformu ile birlikte organize ettiğimiz bir festival var. O festival kapsamında müzemizde de e, Sandıkların Hikayesi e, başlıklı yarışmamızı yapacağız. E, gerçekten sizin de söylediğiniz gibi bu zannediyorum bizim bölgemizde değil, Türkiye'de bir ilk. Sandık geleneğimizi görünür kılmak istedik. Sandıkların dilini, sandıkların içindeki e, o güzel hikayeleri, üzüntüleri, e, hasretleri, e, göz nurlarını, nurunu, el emeğini e, görünür kılmak istedik. Biliyorsunuz müzemiz kültür derinliğini görünür kıldığı için Avrupa'da yılın müzesi oldu.
Ee, burada gördüğünüz e, sandıklar en az yüz elli iki yüz yıllık, en azı yetmiş yıllık sandıklar. Bu sandıklarla hanımlarımız geçmişten, ninelerinden getirdikleri, sakladıkları mirası bizlerle buluşturacaklar, hikayelerini anlatacaklar ve jürimiz tarafından değerlendirilme yapılacak.
Kayınvalideme kalan, daha sonra bizlere, torunlarına gelen bu sandık derken bugünlere kadar gelmiştir. Bir gençlik masasında anneler ve kızların hikayesidir bu sandık.
Eskiden büyükler evlenecekler, evleneceksin dediler mi? Hayır diyemezdin işte. İşte o gece beni halamın oğluna verdiler.
Bir yıl nişanlı kaldıktan sonra ben de sandığımın, ben sandığım, bembeyaz gelinliğim ve masu-, masumiyetimle ayrıldım baba evimden.
İsteme merasimi bittikten sonra çeyiz sandığımı doldurma, çeyiz sandığı doldurulmaya başlanırdı. Ancak benim için süreç böyle işlemedi. Eşimin babası hem maliyeti düşürmek hem de kendinden bir anı kalması adına çeyiz sandığımı kendi elleriyle yapmak istedi.
bin sekiz yüz seksen yılında Rukiye ninemizin sandığını anlatacağım. Bu sandığın sahibi gerçekten seferberlikten, e, kazanılan bir sandıktır. Seferberlikte kim bilir hangi kanının, kim bilir hangi atın üzerinde çeyiz sandığı olarak sağa sola gitti veya şehirler, e, aşırı gezdi, tozdu. Bu sandıkta biriktirdiğimiz biz, e, torunlara kalan bir sürü el emeği, göz nuru tamamıyla hepsi yüz yıla aşkın süre içerisinde nakışlarımız var.
Arasında kızın kınası, sesleyin sesleyin gelsin anası. Anası yok saçı, anam yok saçım bağlaya, babam yok dünürcümü ağırlaya. Atladım atladım çıktım eşiği, kırılsın kırılsın kızlar beşiği.
Benim adım Leman. bin dokuz yüz kırkta babamın kaderimin, kaderim için bana biçtiği isimdi Leman. Güya kaderimmiş güzel olacak olan, parlayan demekmiş Leman. Bense bu sandıkla karanlığa gömülmüş küçücük kız çocuğu. Hep böyle olmaz mı zaten? Acıların başında büyük heyecanlar filizlenir içimizde. Daha sonra öyle ömürler biçeriz ki en çok sakındıklarımıza. Keşke deriz, keşke.
Özür dilerim. Ee, bin dokuz yüz yirmi dört yılında dünyaya gelmiş. Bir anım var. Ee, hocam, canım hocam, Veli hocama bir gün, hocam ben bunu değiştirmek istiyorum, kullanabilme uzmanı ve doğalını değiştirmeni istemiyorum. Böyle bir şekilde kalsın. İyi ki de değiştirmemişim. Arkadaşım bunu göstermemi özellikle benden istedi. Kaç yıllık olduğunu bilmiyorum ama bayağı e, senesi var bunun. Tarih olarak da bilmiyorum. Bir baş
Sultan Hanım'a teşekkür ediyorum. Şimdi son
Birinci dalda sandık ödülümüz var. İkinci dalda da hikayesi ayrı ayrı vereceğiz. Sandık dalında beş nolu sandığın sahibi Selma İdilli, yedi nolu sandık Leman Yıldız. Sizi tebrik ediyorum. Çok dokunaklıydı değil mi? Fazlasıyla güzeldi.
Kız dedi niye ağlıyorsun? E dedim neydim ha, hem beşlik hem altınlar gitti dedim. Kenan da kucağımda bir yaşında.
Benim annemin de oğlu yok.
Ha.
Yedi tane kızı var.
Ha.
Heh.
Bir tane.
Kenan da bir yaşında. Kız dedi ağam beşlik. Keşke dedi benim de bir erkek çocuğum olaydı da on tane beşliğim kayıp olaydı.
He. Ya.
Sonra bunu, bunun anası dedi, daha ağlamadım.
He.
Ama bunu gel git, yirmi sene sonra Kenan'a anlattım. Kenan dedim böyle böyle. Kenan gitti beşliğimi etti gitti.
Hanım çok güzel anlattınız. Sandıktaki duyguyu, hüznü, mutluluğu hepsini duyduk.
İçim çok titredi. Annem olmadığı için içim çok titredi. Buradan bütün ölmüş annelere rahmet diliyorum.
Muhtarım.
Teşekkür ederim.